Blackpink in your area. Blackpink in our area. Four queens, I love you.
Selam arkadaşlar, bugünkü konumuz Lisa ve Rose Jisoo'yu dışlıyor mu? Bir konserde Jisoo sahnenin en köşesinde duruyor ve kızların yanına gitmiyor, kendi kendine dans ediyor ve Jennie bunu fark edip dans ediyormuş gibi Jisoo'nun yanına gidiyor. Videoyu izleyelim.
I'll take your hand and hold it closer to mine. Yeah. Our love is dead, but now you change your mind.
Evet arkadaşlar, videoya göre Lisa ve Rose Jisoo'yu dışlıyor olabilir ama onlar birbirlerini kardeş gibi seviyorlar. Bence bunun başka bir sebebi olabilir. Sizin düşünceleriniz neler?